Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte altı Aralık iki bin yirmi beş Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmeyinsiniz. Biz de sizlere çılgın sayısal loto sonuçları çıkar çıkamaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Talih numaralarımız on dört, otuz sekiz, elli altı, yetmiş üç, yetmiş dört, seksen yedi, Joker sayımız yirmi dokuz, Süperstar numaramız seksen bir. Eğer bu çekilişte iki, üç, dört, beş, beş artı bir veya altı bilirseniz ya da süperstar sayısını bilip oynadığınız takdirde ona göre bir ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda yirmi liradır. İster Milli Piyango bayilerinden, isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasını oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. bir ile on arasında herhangi bir sayı çıkmadı. on yirmi arasından bir numara var. yirmi otuz arasından sayı gelmemiş. otuz kırk arasından bir numara gelmiş. kırk elli arasından sayı gelmemiş. elli altmış arasından bir numara. altmış yetmiş arasından sayı çıkmamış. yetmiş seksen arasından iki tane sayı çıkmış. seksen doksan arasından bir numara gelmiş. Joker sayımız yirmi ile otuz arasından. Süperstar numaramız seksen ile doksan arasından belirlenmiş oldu. Eğer bu çekilişte iki bildiyseniz yetmiş üç lira, üç bilenler yedi yüz kırk bir lira, dört bilenler on bin dört yüz seksen sekiz lira, beş bilenler üç milyon sekiz yüz yedi bin iki yüz kırk bir lira kazanırken beş artı bir bilen kimse olmadı. altı bilen de bir sonraki çekilişe dört yüz on sekiz milyon beş yüz doksan yedi bin altı yüz elli dört T L'lik büyük ikramiye tutarını devretmiş oldu. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte altı Aralık iki bin yirmi beş Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna beraber bakmış olduk. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.